Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi yedi Mart iki bin yirmi İddaa tahminlerinden hepinize merhaba. Normalde Burundi Ligi'nden iki tane maç vermiştim. Maçlar şu an ertelendi olaraktan gözüküyordu. Ben erteleneceğini sanmıyordum. Ama şu an, e, iddaa oranları kaldırdı. Ertelendi herhalde. O yüzden Belarus Ligi'nden tek maç şeklinde. Bu maçlar normalde tek maç şeklinde oynanmıyordu. Sonradan tek maça döndürdüler Burundi Ligi ertelenince. Çünkü M B S'sini tamamlayacak maç kalmadı. İddaa da kendi işini biliyor açıkçası. Ondan önce şeyi göstereyim. Maçları bir göstereyim isterseniz. Rukinzo Ligi şöyle bir aynen Musongati maçıydı. Daha hiçbir maçları ertelenmemişti. Bu maçı şu an iddaa oranları kapandı. Ee, çoğu kişi de oynamış. Yani yirmi dört saat içinde belli olur. Ertelendiyse kuponlarınızda bir orandan sayılacaktır. Aynı şekilde Interstar maçı da oyunu, öyle o şekilde. Şimdi bu maça baktığımız zaman Belarus Ligi'nden, e, ev sahibine iki yirmi beş, beraberliğe iki doksan beş, maç sonu ikiye ise iki otuz şeklinde bir oran açmışlar. Bu her iki takım da ilk hafta galibiyetle başladı. Puan durumuna baktığınız zaman aynı şekilde deplasman takımı, e, üç birlik bir galip geldi. Ev sahibi de bir sıfırlık galip geldi. Her iki takım da sürpriz bir galibiyet aldı açıkçası. Çünkü oynadığı takımlar ikisinin de ligin en iyi takımlarıydı. Şu an göstermiyor. En son şeyi yendi. Bate Borisov'u yendi. E, Ruh Brest'te arkadaşlar Dinamo Minsk'i yendi. Dediğim gibi ligin en iyi takımlarından olan bu iki takım, e, ilk hafta mağlup oldular. E, Ruh Brest arkadaşlar ligin lige bu, e, Pe-, Premier Lig'e yeni çıkmış bir takım ve on altı tane de transfer yaptı. Bu on altı transfer ilk hafta iyi bir galibiyet aldı diyebiliriz. Çünkü on altı transferi bir anda yap-, yaptığınız zaman takımda bir uyum sorunu olacaktır. Futbolda bir sıkıntı olacaktır uyum açısından. Oyuncuların birbirine alışması açısından bir sıkıntı olacaktır. Ama buna rağmen ilk hafta galip geldiler. Deplasman takımına baktığımız zaman ise onlar da ilk hafta Bate Borisov'u üç birlik galip geldiler. Bate Borisov şu an on dördüncü sırada yer alıyor. Bate Borisov'u Şampiyonlar Ligi'nden de tanırsınız diye düşünüyorum. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde de boy göstermiş bir takım. Şimdi iki takım arası ilk hafta performanslara bakarsak şunu söyleyebilirim. Deplasman takımı e, kontra ataklarla üç tane gol attı. E, Bate Borisov'un hatalarını çabuk değerlendirdi. İyi değerlendirdi. Ve delici futbolcular var. Özellikle iki tane futbolcusundan bahsediyorlardı. E, bu futbolcular maçta, e, iyi futbollarından dolayı kazanmasına büyük ölçüde rol göstermişler. Ev sahibi de, e, biraz defansif futbol oynamış. Genellikle duran toplardan gol bulmaya çalışmış bir takım. bir sıfırlıkta galip geldiler. Her iki takım da hazırlık maçlarında iyi futbol oynadılar açıkçası. Onları da baktığımız zaman skorlardan görebiliriz.
Ee, ilk maç ev sahibi dediğim gibi biraz defans oynadı deplasmanda. Kendi evinde biraz daha kontra atak şeklinde biraz daha açık oynayacaklarını düşünüyorum. Ben bu maçta taraf bahsinden ziyade gol bahsine yönelmenizi öneririm. Tek maçtan K G var şeklinde diyebilirim ben bu maçı. K G varın oranı da bir kırk oranı vardı. bir kırk beş oldu, yükseldi. İlla taraf bahsi oynamak isteyenler varsa ben sürpriz olaraktan e, deplasman takımınıza takımına oynayabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü deplasman takımı biraz daha iyi futbol oynuyor açıkçası. Ve ilk hafta onu gösterdi. Bate Borisov üç birlik gibi galip e, gibi galip geldi. Onlar da gerçekten iyi hazırlanmış. Geçen senenin kadronun üstüne iyi transferler yapmış ve üstüne fazlaca koymuşlar diye gözüküyor şu an. O yüzden M S iki biraz daha mantıklı e, gelebilir. Taraf bahsi oynayacaksanız, ama dediğim gibi tahminimiz K G var bir kırk beş orandan. Güzel bir oran. Kasa katlamak için de değerlendirebilirsiniz. K G varın geleceğini düşünüyorum. Değerlendirmek isteyenler bu maçı tek maç olaraktan değerlendirebilirler. Belarus Ligi'nin tek maç şeklinde oynayabilirsiniz. O şekilde değerlendirebilirsiniz. Herkese başarılar.